Herhalde güçleri yok ki yapamıyorlar.
Birkaç eksiğimiz var orada açıkçası.
Başkanımızdan biz bunu bekliyoruz.
Bu adam yapıyor.
Silivri'nin Volkan Bey'le havası daha değişti.
Kent Yaşam TV izleyicileri, bugünkü durağımız Silivri. Vatandaşa sorduk. Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'dan memnun musunuz? Başarılı buluyor musunuz? Sizin talepleriniz nelerdir? Gelin şimdi birlikte sokağa çıkalım. Vatandaşın sesine kulak verelim. Kent Yaşam TV'yi izleyin, yaşamın habersiz kalmayın.
Çok iyi de değil, çok kötü de değil. Ortada gidiyoruz işte böyle. Vallahi en çok da Kumluk için bir şeyler bekliyoruz. Biz Kumluk'tayız. Oraya pansiyon yapılsın, ne bileyim duşakabin yapılsın, insanlara belediyenin tuvaleti olsun orada. İnsanların park alanı olsun. İnsanlar gelip bizim kapılarının ağzında giyiniyorlar, soyunuyorlar. Biz çok rahatsız yani. Çöplerini bizim kapıların önünde bırakıyorlar. Tamam şu Mimar Sinan meydanı kapattılar ama hepsi halk bizim oraya geldi. Halka açık bir yer olması gerekiyor. Bizim en büyük sorunumuz da İstanbul'un için gidiş gelişimizin çok sıkıntılı olması. Aslında denizimiz var, gemimiz yok. İstanbul'a buradan gemiyle gidip gelsek harika olmaz mı? Ne güzel, hem trafik azalır hem keyif alırız. Başkanımızdan biz bunu bekliyoruz.
Bu belediye başkanımız halkla iç içe, sorunları köylere bile gidiyor ya sorun çözme amaçlı bakımından. Ama diğerini ben hiç 10 sene yaptım, hiç görmedim yani. Kendi şahsım adına konuşuyorum. Valla ben Mimar Sinan Mahallesi'nde oturuyorum. Birkaç eksiğimiz var orada açıkçası.
Nelerdir bunlar?
Mesela parklara kamera konulması gibi. Yani parklara biraz daha bakım yapılabilir.
Bir önceki yönetimle şu anki arasında fark var mı?
Var. Mesela ben bina yaptım Ortaköy'de.
Silivri Ortaköy.
Evet, ruhsat bir türlü alamadım bir öncekinden. Ben CHP'liyim ama bıraktım CHP'yi. Geldi bu adam geldi, gitti. Bir haftada kontrol ettiler, hemen verdiler iskena. Öbürü bir sene beni oyaladı ya. Bugün yarın, bugün yarın eksik vardır, şu vardır. Ya varsa gelin bakın. Yani açıkça rüşvet, başka bir şey değil yani. Bu adamda hiç kimse bir şey gerçeği isteseydi de vermezdim de ben ahlaklı buldum. Mesela benim oturduğum mahallede şeyler, kamyonlar geçiyor. Yol toz içinde, evler toz içinde yani. Tabii ama herhalde güçleri yok ki yapamıyorlar.
Evet, çalışıyor. Çalışıyor, elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Mahallenizde size göre eksik gördüğünüz bir şeyler var mı başkan etmek istediğiniz?
Benim yok, sen yok yani. Ben burada Mimar Sinan'da oturuyorum. Herhangi bir şey yok.
Temiz titiz alıyorlar şeyleri, çöpler möpler topluyor götürüyorlar. İyiler yani.
Çok da seviyoruz. Gerçekten iyi işler yapıyor. Daha yeni ama eski belediye başkanlarına göre bence çok iyi. Eskiden hep inşaat yapılıyordu, yol yapılıyordu. Şimdi bari insanlar için, öyle bizler için oturacak yerler yapılıyorlar. Mesela bir kale parkımız vardı. Belki öyle biliyorsunuzdur orayı.
Biliyorum.
Orayı bir gezin bir görün. Çok güzel oldu. Çalışıyorlar. Partisinden değil, hani kim olursa olsun. Hani bir şeyler yapılsın da ister Ahmet yapsın ister Mehmet yapsın ama yapılsın. Bu adam yapıyor.
Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Çok. Daha samimi buluyorum, daha içten buluyorum ve gerçekten sorunlara el atıyor. Beğeniyorum ki ben MHP'ye hiç oy vermedim. Biz Uyunkent'te oturuyoruz. Genelde ihtiyaçları görülen bir site. Var mı belediyeden şeyimiz?
Valla biz belediye olarak çok memnunuz. Daha önceki belediye başkanı zamanında da yine yazdan yaza geliyorduk buraya. Ama Silivri'nin Volkan Bey'le havası daha değişti.
Evet.
Eşimin söylediği doğru. Hiçbir zaman MHP'ye samimi bakmadık, yakın olmadık ama Volkan Bey beni bir tek şeyde etkiledi. O girişe koymuş olduğu Atatürk resimleri var ya, o, tamam bitti, her şey bitti ondan sonra.
Bir şey daha ekleyeyim ben. Şehir içerisinde bizim bir tane şikayet konumuz var, o da park yeri. Yani ciddi bir park sorunu var. Yani yazın çok kalabalık burası.
Evet.
Belki onu çözebilirler.
Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ın çalışmalarını başarılı buluyor musunuz genç olarak?
Yani şu an bulmuyorum çünkü görmüyorum pek. Bana bir etkisi olmadı. Daha çok olanak olsa iş konusunda Silivri'de daha iyi olur.
Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ı başarılı buluyor musunuz?
Sayın Başkanımı başarılı buluyorum da tabii ki biraz daha halkın içinde gözükmesini istiyor. Bakın Ali Paşa Köyü'ne geldi. Ali Paşa Köyü'nde güzel bir hizmetler yaptı. Oradaki yol kenarındaki kendi malını satan çiftçinin hepsine dükkanlar yaptı. Allah bin kere razı olsun.
Bence güzel. Daha yeni zaten. Buraları da gezdi. Bir ihtiyacımız olup olmadığını sordu.
Çok iyi buluyoruz. Süper çalışıyor. Böyle de devam etmesini diliyoruz. Yatırımları çok güzel. Hiç çalışmıyordu öbür başkanlar. Eksikler her şeyde, parkların hepsi dökülüyordu. Şu anda parkların hepsi yükseliyor yani. Gençlere çok önem veriyor. Bir de Cumhuriyet Mahallesi'ne halı saha yaptırsın yeter.
Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ı başarılı buluyor musunuz?
Ben başarılı buluyorum. Silivri'ye geçen senenin oranlarına bakılaraktan hem renklendirmesi açısından binaları hem de sahil köşesi olaraktan çok iyi. Önceki belediye başkanında belediye çalışması olarak tek gördüğüm altyapı ya da kaldırımdı. Yani sadece yer bakımından bakıyorlar.
Ben şimdi yeni geldim buraya. Yeni dedimse 4 sene oldu geleli. İstanbul'dan buraya taşındım. Valla başkana benim gelin geldiydi. Şu sahili temizlemesini istiyoruz. Bir tane adam tutacak burada belediyeden. Oraları temizleyecek. Burası yazlık yer. Onun için.
Biz Çatalca'dan geldiğimiz için şu an net olarak bilgimiz yok ama görüntü falan her şey sahilin güzelliği ortada yani. Geliyoruz, devamlı Silivri'yi tercih ediyoruz. Sahilde falan bayağı yenilikler gördük yani. Şu an daha bir bakımlı, daha bir güzel, o kokular falan kaybolmuş. Daha önce kötü bir koku vardı buralarda.
Ben Selimpaşa'da oturuyorum. Bir spor salonu güzel olur Selimpaşa'ya ya.
Kafelerdeki çay fiyatları biraz daha ucuzlasın.
Ya burada Silivri'de Volkan Yılmaz çalışıyor ya. Hizmetleri devam ediyor. Öncekiler gibi değil yani. Onun dışında bir şeyim ya zaten belli olan bir deprem şeyi var. Onları biraz daha ilerletmesi lazım. Hani destek ne kadar olur olmaz da deprem şeylerine biraz daha düşmesi lazım. Silivri zaten deprem bölgesi malum.
Şimdi benim kızım burada olduğu için ben burada bir 15 günlüğüne falan geldim. Hoşuma gidiyor yani, iyi. Bir sorun bazen mahallede bir iskele var. Böyle kapalı oldukları zaman onlar pek almayı istemiyorlar yani. O yüzden oraya almıyorlarmış yani. İlla kapalısın diyorlarmış. Aynı bizimki gibi gideceksin diyorlarmış.
Engelli vatandaşlarımız için talepleriniz varsa kendisine bizim aracılığımızla iletebilir misiniz?
Ulaşım, tramvay, metro, Engelli sarı 300 otobüslerinin 12'ye kadar olmasını istiyoruz. Tabii onların büyükşehir ilgilenmesi lazım. 12'ye kadar olması gerekiyor 300 otobüslerinin. Çünkü maviler almıyor biliyorsun. Ben bunu ilçe başkanlığına çıkıp da konuştum. Kaymakama da söyledim ama hiçbir şey yapılamıyor. 12'ye kadar çalışması lazım 300'lerin, sarı otobüslerin ama 8.30'a kadar çalışıyor. Ne deniz ulaşımı var. Engelliler bir yere gidemiyor.